Evet sevgili dostlarım, versiyon sekiz nokta otuz yama notlarıyla karşınızdayım. Ee, güzel şeyler geldi. Zaten bugün iki tane e, video attım. Bir tanesi bedava kazma planörü nasıl alınır? Ee, onu mutlaka izleyin abi. Bazılarına bedava oyuna girdiğinde verdi. Ee, diğeri de e, yeni bir event geldi. Korsan eventi bedava eşyalar e, verecek arkadaşlar. Daha doğrusu veriyor. Onunla alakalı da harika bir e, video çektim. Event'in görevlerini falan gösterdim. Burada eventten yine bahsediyor ama çok üzerinde durmayacağım. Detaylarını o videoya gidip bakabilirsiniz. E, Battle Royale canlandırma minibüsü geldi arkadaşlar. Pes etmek yok, savaşa devam. Canlandırma minibüsüyle avlanan takım arkadaşlarınızı geri getirin. Hemen oyuna dalın ve takımınızı kahraman olmaya hazırlanın. Evet abi. Yeniden doğma otobüsünün gelmesi bence harika oldu. Gerçekten ee, güzel oldu. Apex'ten çaldığını söyleyenler var. Olabilir ama sonuçta iyi olan şeyleri alması bence güzel bir şey. Korsanların hediyesi etkinliği, işte olay bu arkadaşlar. Size dediğim olay buydu. Ee, işte görevleri tamamlayarak oyun içerisinde korsan izlerinden taş çıkaracak ödülleri toplayın diyor. Detaylarını dediğim gibi bugün attığım videoda var. Ee, bundan iki önceki video gidip izleyebilirsiniz. Kanalda videosu var. Bütün detaylarını anlattım. Uçak patlayıcılar modu gelmiş. Sınırlı süreli mod. Burada da ee, işte uçarak ve patlayıcıları kullanarak oynuyorsunuz. Silahlar ve eşyalar. Şimdi benim burada en merak ettiğim şey şu lanet piyade tüfeği oyundan kalktım abi. Ben en çok onu merak ediyorum. Canlandırma minibüsleri haritanın başka bölgelerine yerleştirildi. Takım üyeleri artık avlandığında canlandırma kart düşürecek. Bu kart aa aynı Apex'teki gibi kartını almamız gerekiyor düşen, düşen arkadaşımıza. Hmm. Canlandırma kartları yere düştükten sonra doksan saniye yok olmayacak. Yani doksan saniyede arkadaşımızın kartını alırsak kaldırma şansımız var. Alamazsak e, arkadaşımız ölecek abi. E, yarım saniyede yerde alıyormuşuz. Canlanma minibüsüne canlanma kartlarını verdikten sonra kartınızı aldığınız takım arkadaşlarınız hepsi birer birer mücadeleye döner. Harika. Toplanan canlandırma kartları kartı kimin aldığı fark etmeksizin herhangi bir takım üyesi tarafından minibüse götürülebilir. Okey. Etkileşim süresi on saniye. bin canlandırma minibüsü kullandıktan sonra bekleme süresi devreye girer ve yüz yirmi saniye beklenmesi gerekir. Yani dört kişi girdiniz, üç kişi öldü. üçünün kartını alıp hemen doğduramıyorsunuz. Biri doğduktan sonra iki dakika geçmesi gerekiyor.
Uzun bir süre, gerçekten acayip uzun bir süre ki üçünün de doğması e, <clears throat> yaklaşık dört dakika sürecek. Yani e, ölmeyin. Ne kadar canlandırma hakkınız olsa ölmeyin abi, çünkü zor. Canlandırılan takım üyeleri oyuna şunlarla dönüyormuş. yüz can, basit tabanca, otuz altı cephane, yüz de ahşapla doğabiliyorlarmış arkadaşlar. Ah, piyade tüfeği. Ne oldu abi? Hasar Hasarı arttırılmış piyade tüfeğinin. Yine hasarı arttırılmış abi. Hasar masar arttırıp azaltmayın. Şunu oyundan kaldırın. Ben mi haksızım ya? Allah, anlamıyorum ki. Zehirli ok tuzağının zamanla verdiği hasarlar artık kameramanın kameranın sürekli titremesine sebep olmayacak. Anladım. Hata düzeltmeleri var. Geç. Oynanışı geç. Rekabetçi performans. Hı hı hı. Evet, kreatife çoklu seçim geldi. Çoklu seçim demek mesela üç tane yayına bir şey koydunuz. Onların üçünü bir yerde alıp taşıyıp başka bir yere koyabiliyorsunuz. Tek tek seçmektense e, çoklu olarak seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ne ya? Ele geçirme alanı. Puan kazanmak için alanın içine bir eşya koyun. Aa, güzel bir parça gelmiş. Enteresan. Kreatif moda böyle eğlenceli modlar yapmak için bir eşya gelmiş abi. Devam edelim. Dünya kurtara merak ediyorum. Bazen güzel silahlar geliyor çünkü. Ee, Beta fırtına görevleri gelmiş. Onun dışında yeni bir silah eklenmemiş. Okey. Bu güncellemede o zaman bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir dostlarım. Ee, dediğim gibi şu e, event videosunu merak ediyorsanız önceki videoya gidip izleyebilirsiniz. İçerik mağazası alışveriş yaparken de unicorn popos kodumu kullanırsanız beni desteklemiş olursunuz. Videoya çıkmış olursunuz ve çekilişe katılmış olursunuz abi. O yüzden e, kullanmanızı şiddetle tavsiye etmekteyim. Evet, e, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Dediğim gibi bedava kazı planörü nasıl almak istiyorsanız onunla alakalı video yaptım. Hepsini izleyebilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.